Samet teşekkür ederim öpücük için.
Kaybedecek bir şey yok. Bir şey bilmediğini gösterdi ya.
Barışın dedim, Gamze beni engelledi.
Ya.
Kimle barışın dedim.
Seni yarar yalar yardım beni. Yelkenler öğren.
Şeyma dün gece üzgündü.
Anası onu yesin anası.
Öyle mi? Ben gece TikTok'a girmedim. Çok erken uyudum. Bel bandı teşekkür ederim.
Hayda.
Ya onu yerim ben.
Bakayım nasıl gözüküyoruz. Ama bu ne ya?
Ama o bir köpek.
Ama böyle bir şey olabilir mi ya? Sen benim bebeğim misin?
Bel bandı Hira çıkıyormuş. <laughs> Yok arkadaşlar.
Seni yerim, seni yerim, seni yerim.
Konuşma tarzından küçük bir çocuk olmadığı belli. Gamze Twitter'da sana gönderme yapıyor. Ben görmedim tweetlerini ama bana gönderme yapıyorsa o da onun şeyidir yani. Bir şey demek istemiyorum. Kimseyle boş münakaşaya girmeyeceğim. Erol teşekkür ederim. O kadar seviyesi düşük bir insan değilim ben. Zaten şişim. <laughs> 9 Nisan'da TikTok kapanıyor mu? Arkadaşlar her yıl bir muhabbetten zaten TikTok kapanma muhabbeti çıkıyor ama öyle bir şey yok. Öyle bir şey olsa zaten bunu bizzat bunlarla ilgilenen kişiler haber verir. Pinterest hesabım yok. En iyi birim evet. Bel bandı geldi çünkü. Bel bandından ötürü. Erol, yayın aç, yayın aç. <laughs> Dün beni 2 kere yendin. Yayın açar mısın? Bir tane PK atalım 5 dakikalık. Bir seni yeneyim. Çok içimde kaldı ya. Çok alındım dün. Çok böyle belli etmedim ama çok gururuma dokundu kaybetmek. <clears throat> Yedek hesabım var mı? Evet. Aydamoz hesabımdan AKFC'deki kızlarımı, erkeklerimi takip ediyorum. Cemoş'u seviyor musun? Tabii ki de seviyorum Cemoş'u.
Kanımıza girdin kandıramam. Aga hainlikleri kaldıramam. Egemen unsura boyun eğ, küsme lan orta. Hip hop'ta yaptığın üstüne koymak. Ben ataktayken defansa koşmak. Kıyamet koparken üstüne koymak. Kanımda var vatan kalanlarla. Kurulmaz aldamaz yalanlardan. Kuru duman olan adamlarla. Kurun siyah odamda
Dostlar düşmanlar Onları aratmıyor dedi dün gece yayında Şeyma.
Seni bulabilir asmile
Ya Şeyma cidden arkadaşlarından çok kazık yiyor.
dönsün çıktığı girişine çektim tam işine toplum bok gibi öflüm bombeli gidiyor bu son.
Tabii benimle alakası yok muhabbetin.
Yine bize kalacak susmanın onurlu eylemi. Korurum dengeni verdiğim mezbele en iyi dostum kendini zelvele hatırıma yol veren kahve pişer bu kez ruhunu şenlenen telveli cezvede maymun bit gibi fit gidip isteme fit beni piste bir
Evet, Ceren'i de seviyorum.
fit yazar ellemeyiz adamın dibi kim
Bir şey söyleyeyim mi? Gözüm bulanık görüyor.
geri gelecektir tabii ki kavgamdakiler gölgemde
Yeni kalktım. Akşam ben yayın açmayacağım.
yerim altındakiler.
Yeni açmıyor elim. Korktun mu Erol?
Toprağın tadına vararak acılara sarıl.
Korktun mu? Arkadaşlarımdan da kimse yayın yapmıyor ki. Baktım kimse yok. Bu saatte herkes uyuyor sanırım. Arkadaşlar biliyorum arayıp geçmiş olsun dedim. Yayına girmeden önce aradım. <clears throat> Haberim yoktu. Yeni uyandığım için. Yani yine sizin sayenizde haberim oldu ama. Emrah. Ben Türk'üm arkadaşlar. Yani sapına kadar Türk'üm. Hira bugün TikTok'a giriyor. <laughs> Vlog gelecek mi? Hafta sonu YouTube'a video çekeceğim. Ama vlog çekmeyeceğim. <laughs> O da vlog çekeceğim haftaya. Şu an şu yüzümün şurasında fondöten var, şuramda yok. Makyajlı makyajsız. <laughs> Niye açmıyorsun akşam yayını, ne oldu? Ya gündüz zaten yeterince yayın yapıyorum. Ne oluyor?
Kayboldu. Kiminle ayıp oldu?
Demet falan bizde oluyor zaten. O yüzden pek yayın yapmıyorum akşamları. Çok nadir yapıyorum. Samet teşekkür ederim. Emrah kanka teşekkür ederim. Yo, açacaksın. <laughs>
Kanka oldu.
Sokağımdaki sen teşekkür ederim. Samet teşekkür.